Herkese yeniden merhabalar. İlk hamilelik günlüğüm videosuna hoş geldiniz. Bu videoda birazcık heyecanlı gözükebilirim. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Ne konuşacağımı, ne anlatacağımı, videonun sonunu nasıl getireceğimi bilemiyorum. Bir yere de yazmadım. Hani ne konuşacağımı falan. O yüzden aklıma geldikçe falan işte biraz Asya'ya hamileyken yaptığım hatalardan, çok büyük hatalar değil ama işte yapmak istemediğim, bu hamilelikte daha böyle neler yapmak istediğimden aslında birçok şeyden bahsedeceğim. Birazcık genel konuşacağım çünkü daha bu hafta öğrendim hamileliğimi. 5. haftadan başlıyorum. Yani çok genel olacak. Bakalım nasıl olacak. Aslında bu video serisini ben çok çekmek istedim Asya'ya hamileyken. Çünkü bu tarz videolar çok izliyordum. Çok bana iyi geliyordu yani. Şöyle bir tabir var. Gerçekten çok doğru bence. Damdan düşenin halini damdan düşen anlıyor. Yani bir de ilk hamilelikte bilmiyorsunuz yani ne, nasıl, işte en ufak bir şeyde hemen panik yapıyorsunuz. Doktora soruyorsunuz. Yaşayan kadınlardan bunu dinlemek hani aslında size iyi geliyor.
Ben buna işte
İşte Asya'ya hamileyken başlamak istedim hamilelik günlüklerime çekmeye ama bir türlü cesaret bulamamıştım. Kısmetse şimdi ikinci bebeğimizi... Ay ayağımı üst üste atamadım. Şurası çok şey, neyse atmayayım. Kısmetse şimdi ikinci bebeğimizi bekliyoruz ve ben de bu tarz bir seri çekmek istedim. Hem bana hatıra kalsın diye hem size yardımcı olabilmek için. Çünkü gerçekten bence YouTube'daki en önemli yararlı videolar benim için arasında bu hamilelik günlüklerim de var. Çünkü bana çok iyi gelmişti izlemek. Bu hafta içinde neler oldu?
dinlemek.
Bu hafta içinde ben hamileliğimi öğrendim ve 2 gün sonra da bir doktora gittim. Aslında benim doktorum başka bir hastanede. Ama o hastane biraz uzak ve birazcık büyük bir hastane. Ve Covid-19 hastası alıp almadığını tam olarak emin olamadık. Ve biraz da uzak olduğu için daha lokal, daha küçük bir özel hastaneye gittik. Orada kan testi yaptırmadan direkt doktor işte bir takım sorular sordu bana. Ondan sonra ultrasondan karnıma baktı ve keseyi gördü. Ve 5 artı 4 haftalık hamile olduğumu söyledi.
Şu anda içinde bebek
Bebek gözükmüyor. Aslında bebek var. Tabii inşallah vardır. Yani Allah'tan onu ümit ediyorum. Ultrasonda gözükecek kadar değil. Çok çok küçük yani. 1 ile 3 milim arasındaymış sanırım. Çok küçük, görünmesi imkansız. İnşallah haftaya gittiğimde kalp atışını ve bebeği görürüm diye umut ediyorum. Zaten doktor da öyle söyledi. Birazcık yaşadığım semptomlardan bahsedeceğim. Neler yaşıyorum? Mide bulantısı yaşıyor muyum? Baş dönmesi yaşıyor muyum? Bunları zaten videomda anlatmıştım. Hala aynı. Bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Zaten hissetmeseydim şu an bu videoyu çekemezdim. Mide bulantısı yaşıyorum. Sabahları yaşıyorum. Böyle mutfağa girdiğim zaman, kızıma kahvaltı hazırlamaya girmek için gittiğim zaman bu şekilde kahvaltı hazırlıyorum. Ben bir süre kahvaltı yapamıyorum, yiyemiyorum.
Ama günün ilerleyen saatlerinde hani geçiyor, değişiyor.
Mide
Bulantısında bilimsel bir açıklaması var tabii ki. Şu beta HCG hormonu gittikçe yükseliyor ve bu mide bulantısına sebep olan şey aslında beta HCG hormonu. Ve ben bir hataya düştüm. Şu beta HCG hormonu en pik 8 ve 10 hafta arasında oluyormuş. Ve ben de o haftaya gelmedim, yani gelemedim. Ve o haftalarda ne olur bilmiyorum. Ve bu 3. ayda da mide bulantısının azalmasının sebebi de beta HCG hormonunun hızla 3. ayda çok fazla baş dönmesi yaşıyorum.
düşmesi.
Bunun sebebi de hormonlara bağlı olarak damarlar genişliyor. İşte bebeğe giden damarlardaki kanlar hızlı pompalanıyor. Atar damardan dönen kan yavaşlıyor. Sebebi de buymuş. Yani baş dönmesinin sebebi. Baş dönmesinin ikinci sebebi de kan şekerinin düşmesiymiş hamilelikte.
Buymuş.
O yüzden yani bu hani tansiyon düşmesi gibi diyoruz ya, aslında gerçekten tansiyonumuz. Yaşadığım üçüncü zor şey ve beni aslında en çok zorlayan şey yorgunluk ve uyku hali.
Düşüyor yani.
İster istemez evde ilgilenmeniz gereken bir bebeğiniz var. İlk hamilelikte hani istediğiniz zaman vurup kafayı yatıyordunuz ama şimdi öyle bir şey yok. Ve sürekli bir şekilde aktif olmak zorundasınız. Ve sürekli aktif olmaya çalıştığınız için de vücudunuz ekstra ekstra yoruluyor. Bu durumda da yani çok zor gerçekten. Bunun sebebi de şu anda rahim kasları genişliyor. Sadece rahim kasları gelişmiyor, genişlemiyor. Bütün kaslarımız bir şu anda gevşeme halinde ve bu gevşeme de vücutta yorgunluk yapıyormuş. Sebebi de buymuş. Birazcık yeme içme durumundan da bahsetmek istiyorum. En çok ne yiyorum, canım ne çekiyor? Tabii ki şu an daha başlardayım yani hani spesifik olarak şunu canım çok çekiyor, şunu yiyorum diyemem ama şu an çok fazla tencere yemeği, özellikle böyle yani kendi yaptığım yemeği yiyemiyorum. Masaya oturduğum zaman işte çok küçük bir tabak, çok küçük bir porsiyon ki hiç benlik bir şey değil yani. Ben yemek yemeyi seven bir insanım. Abur cubur keza. Yemek yemiyorum. Abur cubur falan görmek istemiyorum. Bu arada yemek istemediğimden değil ama görmek istemiyorum ve yemek istemiyorum. Midemi kesinlikle çok fazla, yani bir tiksinti geldi. Kesinlikle böyle cipstir, çikolatadır, ne bileyim bisküvidir falan. Evde var. Normalde ben onları yani 2 günde bitiririm ama görmek istemiyorum. Kapağını bile açmıyorum ki sanırım bunlardan sebep ben 2 kilo verdim. Hamilelikten işte bu karantina döneminde tam 62,5 kiloya çıktım ve şu anda 60,5 kiloyum. Tam 2 kilo vermişim. İşte bu şeker tüketimindeki azalma, ekmek zaten çok az tüketiyorum. Çok Midem küçüldü yani az yemek yiyorum, işte sofraya oturduğum zaman az porsiyonlarda yediğim için tam 2 kilo vermiş. Biraz neler yiyorum onlardan bahsedeyim. Böyle daha fresh şeyler, işte salata tarzı. Kahvaltılık peynir, zeytin, domates, salatalık, biber. Çay çok fazla içemiyorum. Çay aşığı bir insan olarak bir bardağı falan zor içiyorum ama yine de canım içmek istiyor sıcak bir şeyler. Genelde böyle kahvaltılık yemek olmasın bana. Yani son herhalde bir haftadır pek yemek yemedim sanırım. Genelde böyle daha hafif şeylerle geçiştiriyorum.
Asıyorum.
Hamileyken çok fazla hamur işi, mantıdır, makarnadır, bu tarz şeyleri çok yedim. Çok fazla düşkünlüğüm vardı. Anlamadığım bir şekilde çok fazla yiyordum ve bunun sonucunda da tam 22,5 kilo aldım. Şimdi sorun kilo almak değil. Hamilelikte kilo alabilirim. Bu problem değil. Ama hani 22,5 kilo alıp da hani çocuğun 2,990 doğması komik yani. Sen o kiloyu neden aldın? Hani boşu boşuna aldın. Hani sağlıklı beslen, hem çocuğun beslensin hem sen gereksiz kilo alma. Aslında işte Asya'daki hamileliğimde yaptığım hatalar derken bundan bahsediyordum. Bu karbonhidrat alımını kesinlikle azaltacağım. Daha sağlıklı beslenmeye çalışacağım. Zaten çalışıyorum. Zaten şu ara bünyem sadece sağlıklı şeyleri istiyor. Çok ilginç. İşte salamdır, sosistir, sucuktur falan bunları zaten Asya'da da yemiyordum. Yediysem belki işte sucuklu yumurta bazen nadir. Salam, sosis falan öyle şeyler zaten yemiyordum. Ki zaten hamilelerin bu tarz şeyler yemesi, çiğ şarküteri ürünleri tüketmesi doğru bir şey değil. O yüzden şu anda zaten midem bulanıyor. Sedat geçen almış, o çok seviyor. Ve ben buzdolabını açınca o tarafa bakmıyorum bile. Çok fazla midemi bulandırıyor. Genellikle sağlıklı şeyler tüketmeye çalışacağım.
Bu
Hamileliğimde kaç kilo alırım bilmiyorum. Şu anda 2 kilo verdim. Hani bu süreçte daha kilo verir miyim bilmiyorum. Hani amacım kilo vermek değil asla. Hani midem bunu kabul etmiyor. Yemek yemiyor değilim. Yani sağlıklı besleniyorum kesinlikle. Yani abur cuburu bırakmak bile yani hani 2 kilo verdirdi bana gerçekten. Ama daha sağlıklı beslenip daha az, minimum kilo almayı planlıyorum.
diyorum.
Birazcık cinsiyeti konusunda da konuşmak istiyorum. Şu anda daha tabii ki hiçbir şey belli değil ama benim içime ne doğuyor diye sorarsanız eğer hiçbir şey doğmuyor. Hani işte annenin içine doğar derler ya, benim içime hiçbir şey doğmuyor. Asya'da da çok doğmamıştı. Bazen erkek hissediyordum, bazen kız hissediyordum. Ama yani bilemiyorum. Ama genel tepkiler üzerine yani hem bizim ailemiz, eşimin ailesi, benim ailem, hem siz hep erkek, sanki erkek olacak, Esra kesin erkek olacak diyorsunuz. Yani bunu söylemenizin de sebebini biliyorum aslında. Birazcık hani Asya'da böyle değildim, şimdi şu hamileliğim böyle biraz farklı dediğim için etkilenmiş ve böyle söylüyor olabilirsiniz ama Bu şekilde belirtiler farklı olup da aynı cinsiyette olan hamilelikler de var. O yüzden hani ben işte bu kesin erkektir demiyorum. Ne istiyorsun, ne bekliyorsun derseniz hiçbir şey beklemiyorum. Gerçekten, gerçekten, gerçekten ama gerçekten sağlıklı. Eli ayağı düzgün yani olması benim için gerçekten yeterli. Çünkü evlat çok değerli. Yani kız erkeği bence fark etmez. Şu anda bir kızım var. Bir oğlum olsun tabii ki ben de isterim. Ama şunu söyleyeyim. Aslında biz Asya doğduktan sonra Sedat'la bazen böyle muhabbetlerin içinde falan hani Asya'nın bir kız kardeşi olsa ne güzel olur falan diye düşünüyorduk. Çünkü benim 2 tane daha kız kardeşim var. Biz 3 kız kardeşiz. Ve kız kardeşin hani ne kadar güzel bir duygu olduğunu ben biliyorum. Yani şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Eğer benim bir kızım daha olursa, aa işte oğlu olmadı bir tane daha kızı oldu falan diye düşünebilirsiniz. Ama ben hani çok sevinirim Asya'nın bir kardeşi olursa. Düşünsenize 2 kız kardeş yani. Çok çok güzel bir duygu bence. Ama oğlum olsun da isterim tabii ki. Sonuçta farklı bir cinsiyet. Bu sefer erkek annesi olacağım. Kızımın bir erkek kardeşi olacak. O da farklı bir duygu. Hani ikisi de gerçekten şu anda aynı kefede benim için. Yani hangisi olursa olsun iki cinsiyet de beni gerçekten çok mutlu edecek. Allah bilir. Yani önemli olan tabii ki sağlıklı olması. Bu video aslında birazcık pat diye çekildi. Hiç hazırlık yapmadım, not falan almadım. Hani ne konuştum, ne konuşmam gerek onu da bilmiyorum açıkçası. Ama bir dahaki hamilelik günlüklerimde daha böyle sistemli bir şekilde konuşuruz, anlatırım diye düşünüyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Haftaya 6. haftalık hamilelik, 6. haftalık hamilelik günlüğümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.